Şimdi dolabı açıyorum. Da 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 da. Bu nasıl dolap? Bu dolap ne? Bir dakika şöyle açayım. Bakın 2 gün köye gittim. Anneme gittim geldim. Dolap bu halde. Ay ay, evde sadece erkek olunca arkadaşlar böyle oluyor. Ben gittim az önce biraz böyle alışveriş falan yaptım eve. Bunları beraber dizeceğiz. Hem dolabı temizleyeceğiz. Hem bunları dizeceğiz. Şöyle bir dakika buzluğu da göstereyim size hatta. Buzluğu da temizleyeceğim şimdi. Çünkü ben köyden falan ekmek getirdim. Ekmeğin tanesi olmuş 12 lira arkadaşlar. Şaka gibi, yemin ederim şaka gibi. Bakın <laughs> yemek yapmış yemeğin üstüne. Tencerenin üstüne yemeği koymuş. Süt içecekti. İçecek herhalde, içmemiş. Bırakmış. Ben yaprak getirdim. Yaprağı birazdan saklama kabına falan koyacağım. Onları da o kaptan çıkaracağım. <laughs> Bu ne? Bu ne? Bu ne? Hele şuradaki küflenmiş. <laughs> Küflenmiş. <laughs> Şurayı da açayım. Bakın. Dada. Görüyor musunuz? Köye birkaç gün gittim geldim. Evin hali böyle. Gerçekten gerçekten inanamıyorum. Neyse şimdi birazdan hepsini temizleyeceğiz. Çok güzel bir buzdolabı temizliği yapacağız beraber. Ondan sonra çok güzel size bir tane daha video çekeceğim. Onu da izlerseniz çok mutlu olurum. Şurayı da hemen ben temizleyeceğim ve geliyorum. Evin halini size göstereyim. Evde çok bir şey yok. Sadece düzenlemem lazım. Az önce ben kışlıkları kaldırdım arkadaşlar. Bakın kışlıkları kaldırdım ben. Düzenledim. Sidelya'nın dolabını da düzenledim bakın. Şöyle Sidelya'nın dolabını da düzenledim. Kışlıkları kaldırdım. Kışlıkları şuraya koydum. Birazdan bunları Gürkan gelince arabaya <laughs> koyacak. Arabadan da kafeye götüreceğiz bunları. Şurada da aslında kışlıklar falan var da biraz daha ama bunları indiremedim. Gürkan geldiğinde indirsin. Şunun içinde yazlıklar olması lazım. Yazlıkları çıkaracağım. Kışlıkları belki bavulun içine falan koyarım. Kafeye götürürüz, bilmiyorum. Şunları da birazdan yıkayacağım zaten. Şimdi hepsini çamaşır makinesine atacağım. Ay öyle. O zaman hadi temizliğimizi yapalım. Eğer videomu beğenirseniz kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmuyorsunuz arkadaşlar. Bu videoya bol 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 <laughs> bol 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 like bekliyorum. Like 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 like. Tamam mı? Hepinizi seviyorum. Ha bir de bakın ne aldım. Birazdan size aşırı güzel bir video daha çekeceğim. Tamam mı? Aşırı güzel bir video çekeceğim. Onu izlemeyi unutmayın lütfen. Şimdi arkadaşlar ben ilk başta şunların komple hepsini çıkaracağım. Şuraya böyle bir bez serdim ben. Bu bezin üstüne koyacağım. Çünkü halım beyaz. Halının üzerine bir şey akmasın diye şuraya böyle hepsini sereceğim. Bunları komple çıkaracağım. Cam sil almıştım ben bakın şimdi az önce. Cam sille bütün camlarını falan sileceğim. Ondan sonra hepsini yerleştireceğim güzelce.
Bakın şöyle ben biber almıştım çoktan ama bunu atacağım tabii ki. Böyle maydanoz almıştım. Bunu kullanacağım. Bunda daha hiçbir şey yok. Bu yepyeni yani gitmeden önce almıştım. Bilmiyorum, hayret bir şey olmamış yani. Böyle elmalar var. Bu elmaların yarısını <laughs> atacağım. Bir de şu var. İğrenç, kaldırmak bile istemiyorum. Bir dakika. Şöyle şöyle kaldırayım. Bir dakika şöyle. Heh. Şurada da bir tane var. Bunu da kaldırayım. Bu ne? Armut. At gitsin. Burada elmalar var. Bunlar iyi. Limon da iyi aslında. Birazdan ben bunları kullanırım. Birazdan zaten çok güzel bir size bir tane video çekeceğim. Çok değişik. Ben de ilk defa yapacağım. Ama bakalım. Şimdi buradan hepsini kaldırdım. Şunları da buradan kaldırayım. Çünkü bunu sileceğim ya. O yüzden bunları çöpe gidecek. Çöpe gideceklerin hepsini ben şunun içine dökeceğim. Bunu saklama kabına koyacağım. Bunu annemden getirdim. Ben yaprak aşırı seviyorum. Bir de şöyle mesela sucuk var. Bakın bakın. Sucuğu açmış. Bakın nasıl bırakmış. Gördünüz mü? Ben streçlemişim. Bakın. Evde erkek olunca böyle oluyor. Neyse şunu birazdan yine streçleyeceğim. Bu çorba Sidelya'ya çorba yapmıştım dün. Bunu dökeceğim ama. Bakın şöyle de bir yaprak almıştım ben. Bir de şöyle de bir yaprak. Bunu annemden getirdim. Bunu marketten almıştım. Anneme sordum yaprağım falan var mı diye. Anneme gittiğimizde biz yaprak sarmıştık. Bu kadar kalmıştı. Annem dedi ki al o zaman bunu da. Zaten bende de var biraz dedim. Bunu marketten almıştım ben arkadaşlar. Şöyle oturayım. Bunu marketten almıştım ama aşırı derecede tuzlu. Lanet bir şey yani. Bu yoğurdu da sabah aldım. Aa bak açıldı şimdi. Bu yoğurdu da sabah aldım. Migros'tan sabah alışveriş yaptık. Burada da peynir var. Bakın şunu ben ay pardon. Bunu ben geçen ta alışverişimde yapmıştım. Daha içinde 4 tane var. O kadar iyi ki ben artık böyle ekonomik alıyorum. Yani ekonomik boy daha iyi oluyor ve daha gidiyor bunlar. Bunu daha geçenki alışverişten almıştım. Burada da çökelek varmış. Şimdi bunların hepsini saklama kaplarına koyacağız. Burada da domates salçası var ama bitmek üzere. Eşim galiba yemek yapmış. Şurada da böyle şey var. Zeytin. Bakın. Size şunu göstereyim. Bu keçi sütlü yoğurt. Keçi yoğurdu yani keçi yoğurdu. Sidelya aşırı derecede keçi yoğurdunu seviyor. O yüzden ben hiç koyun ya da inek sütü. Bu ne derler bunun ismine ya? Bilmiyorum bunun ismi. Tuzlu yoğurt. Evet evet. Bakın iki tane aldım. Hep Sidelya'ya çorba yaptığımda keçi sütlü yoğurttan, yani tuzlu yoğurttan yapıyorum. Sidelya çok seviyor. Burada da tahin var. Ben aşırı derecede bir reçelciyim. <laughs> Aşırı aşırı reçel severim.
Bunların hepsini kaldıracağız. Şimdi hepsini temizleyeceğim. Dolap zaten diyor ki temizle beni. Yanıp sönmeye başladı. Böyle hepsini çöpe atacağım. Arkadaşlar bakın eşim firik yapmış. Bir kaba yani bir şeye boşaltmayı üşenmiş yani. Süt koymuş. Sütü ısıtmış sanırım. Bu fazla artmış. Bunu koymuş sonra içmemiş. Burada da şeker var.
Şimdi arkadaşlar bakın ben böyle komple hepsini sildim. Şöyle hepsini komple cam sille sildim. Şunları şuraya koyayım. Aa, öbürü nerede? Şuraya şimdi birazdan yumurta dizeceğim. Şimdi içindeki eşyaları dizmeye başlıyoruz. Ay, başlayalım.
Arkadaşlar bugünlük videom bu kadardı. Eğer videomu beğenirseniz kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın. Çok yoruldum. Aynı zamanda evi de temizledim. Şimdi evin son halini size gösterdim. Evi de temizledim, yatak odasını da temizledim, mutfağı temizledim, banyoyu da temizledim falan. Çok yoruldum. Neyse değdi ama şimdi size bir tane daha video çekeceğim inşallah. Onu da bir iki gün sonra falan atarım herhalde. Umarım beğenmişsiniz. Sizle de paylaşmak istedim mutfak düzenini, buzdolabı düzenini. Uzun zamandan beri köye gittiğimden beri aslında çekecektim bunu ama çekmedim. Dedim benim bebeklerimle de <laughs> paylaşırım. Sizde yani. Neyse, eğer videomu beğenirseniz kanalıma abone olun ve bol bol like istiyorum sizden. Like atmayı unutmayın. Hadi bye.